Evet arkadaşlar, ateş yakmak için biraz şöyle kozalak toplamam lazım. Mangal pişireceğim, ateş biraz zayıf. Köz olması için bu kozalaklar iyi, iyi köz yapar. Bir sürü. Ateşin başında bırakmayayım çünkü köpekler mangallık etimi yiyebilir. Suyun kenarına yaktım mangalımı. Oh ne güzel. Balık bir yandan vuruyor zile tıkır tıkır tıkır. Ben bir yandan çay mı koymuşum içiyorum. Ona burada bile kozalak bir sürü. Şuna bak. Ya şimdi bunlar nasıl yanacak? Çatır çatır yanacak. Çayımızı da içelim tabi. Oh şuna bak, şuna şuna, vay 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 vay. Çay değil mübarek, zemzem suyu, zemzem. Pe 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 bre bre bre. Balını yiyeceğim. Çalış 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 çalış. Para biriktir para biriktir. Nereye kadar? Oh. Suda battaniye gibi var ya. Balık bir vurur bir vurur. Vay şuna bak be. Bildiğin yatak yatak. 4-5 tane oltam var. Bunlardan birine takılacak. 10-15 tane balık alacağım bugün.